Gençler böyle işte. Bayılıyorlar şamataya.
İhtiyarlar da pilotun mekanına baskın verilmeyeceğini unutuyorlar. Bunaklık mıdır nedir?
Otur pilot, otur. Anlat, dinleyelim. Mallarımı neden yaktın?
Bundan sonra uyuşturucu işi yapmayacağım.
E ne yapacaksın? Ciklet mi satacaksın?
Orası benim bileceğim iş.
Eyvallah. Mallarımı yaktın, paramı ver, Allah selamet versin.
Vereceğiz. Zaten senin o kirli paranla ben taharet bile almam Takacı.
Uçuyorsun pilot. Hem de çok acayip uçuyorsun. Eğer böyle uçarsan nefesin kesilir.
Biz oksijensiz yerde de nefes almasını biliriz Takacı. Sen o çirkin nefesinle bizim havamızı kirletme yeter.
Yarın öğlene kadar paramı getir, yoksa kanun neyse o işler ona göre.
Senin kanunun anca senin muhitinde geçer Takacı. Ama paranı alacaksın. Merak etme.
Mekanımı bastın. Mekanını bastım. Kardeşime vurdun. Kardeşine vurdum. Bu seferlik kısasa kısas. Ama bundan sonra bu kadar adil olmam ona göre. Anladın? Takacı. Hadi bana eyvallah. Yürüyün lan.
Yaşamaz. Bu çocuk böyle giderse çok yaşamaz. Yazık olacak.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.